Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde yüksek lisans bitirme tezinde konu seçimi, konuyu sınırlandırma ve not alma tekniklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Genel olarak arkadaşlar yüksek lisans bitirme tezleri 3 kısımdan oluşuyor diyebiliriz. Ön kısım, metin kısmı ve arka kısım olmak üzere 3 kısımdan oluşur. Ön kısımda genel olarak kapak, dış kapak, iç kapak şeklinde, daha sonra etik beyan metni, daha sonra özet, içindekiler şeklinde ön kısmı tablolar ve kısaltmalar dizini vardır arkadaşlar, ayrı sayfalar halinde. Bu ön kısmı oluşturur. Metin kısmı giriş kısmından başlar. İçindekilerden sonra içindekiler de ön kısmı şey yapabiliriz, dahil edebiliriz. Metin kısmı, giriş kısmı birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye gider. Sonuç kısmına kadar gider. Sonuç ve değerlendirme kısmına kadar. Arka kısım ise kaynakça, eklerin ve özgeçmiş gibi bilgilerin yer aldığı kısımdır arkadaşlar. Tezlerde genel mantık bu şekilde. Bir kapak örneğini görüyorsunuz sağda arkadaşlar, bir doktora tezinin kapağını. Şimdi metin kısmını biraz daha detaylandıracak olursak giriş kısmından bahsetmiştik. Teorik çerçeve çizilebilir burada. Güncel verilere yer verilebilir. Literatür taramasına yer verilebilir. Yapılan analizlere yer verilebilir. Daha sonra sonuç ve değerlendirme şeklinde devam eder arkadaşlar. Şimdi bir çalışmada öncelikle bir başlık olması gerekiyor biliyorsunuz. Konunun içeriğini ifade edecek şekilde anlaşılır ve mümkün olduğu kadar kısa bir başlık kullanılması gerekir. Başlık sayfanın üst kısmına tamamı büyük harflerle ve ortalı olarak kalın puntolarla yazılması gerekir. Hazırlayan bu kısımda hazırlayan yazmıyoruz ayrıca. Çalışmayı hazırlayan kişinin sadece ad, soyad ve tanıtıcı bilgilerine yer verilmesi yeterlidir arkadaşlar. Bu da aynı şekilde başlığın altına ortalı şekilde arkadaşlar kalın puntolarla yazılması gerekir. Özet çalışmanın temel amacı hangi sorulara cevap arandığı, hangi döneme ait hangi veri setinin, yöntemlerin kullanıldığı ve bu araştırma sonucunda hangi bilgilere ulaşıldığı kısaca ifade edilmesi gerekir burada arkadaşlar. Yani aslında özet kısmı çalışmanın yöntem, amacı ve elde edilen sonuçların kısaca açıklandığı kısımdır arkadaşlar. Giriş kısmı çalışmanın temel tanımları, gündemdeki yeri, niçin gerekli olduğu ve ilerleyen bölümlerin yapılandırılma sistematiği burada yer verilmesi gerekir arkadaşlar. Teorik çerçeve araştırmalarıyla ilgili teorik bilgiler, grafikler, denklemler varsa burada sunulabilir arkadaşlar. Teorik çerçeve kısmında arkadaşlar.
Güncel verilerden de tabii ki faydalanmak gerekiyor araştırmalarda arkadaşlar. Analize dahil edilen ülke veya ülkelerin konuyla ilgili son dönem verileri grafik ve tablolarla sunulabilir. Bunların verilen grafik ve tablolara bağlı olarak yorumlaması yapılabilir arkadaşlar. Literatür taraması ise konuyla ilgili yapılmış çalışmaların kısa bir özeti burada sunulabilir. Yapılan çalışmanın bu çalışmalarla olan benzerlikleri ve farkları burada ortaya konulabilir arkadaşlar. Eğer çalışmada ampirik bir analiz yapılacaksa bu bölümde yer verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ampirik analiz başlığı altında. Sonuç ve öneriler, çalışmadan elde edilen bulgular burada kısaca özetlenip bu bulgulardan hareketle ne gibi çalışma önerileri geliştirilebildiğine burada yer verilmelidir arkadaşlar. Yani çalışmanın kısaca özetini çıkarıp daha sonra varsa bu çalışmayla ilgili araştırmacılara veya pratikte bir uygulama alanı varsa uygulayıcılara da burada öneriler, çalışma önerilerine yer verilmesi gerekir arkadaşlar. Kaynakça kısmı ise çalışmada kullanılan bütün kaynakların belirli bir sistematik dahilinde yazıldığı kısımdır arkadaşlar. Bu da genel olarak APA stili kullanılarak yazılıyor kaynakça kısmı arkadaşlar. Bununla ilgili çok geniş video arşivi var YouTube kanalında, Erkan Tosun YouTube kanalında. Oradan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bir yüksek lisans dönem projesi nasıl hazırlanır? Yüksek lisans tezi nasıl hazırlanır? Yüksek lisans ödevleri nasıl hazırlanması gerekiyor? Bunlarla ilgili çok geniş video var arkadaşlar. Video anlatımlar yer alıyor. Bir metin içinde atıf yapma, daha sonra bunu kaynakçada yazma nasıl yapılıyor? Metin yazımı nasıl, ne şekilde olmalıdır? Bununla ilgili geniş anlatımları Erkan Tosun YouTube kanalında bulabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi araştırma yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar. Bir araştırma yapmak isteyen araştırmacı öncelikle şu sorulara cevap aramalı. Neyi araştıracağım? Yani hangi konuyu seçmem gerekiyor? Niçin araştıracağım? Yani o konuyu araştırmaktaki amacım nedir? Nasıl araştıracağım? Yani bu araştırmayı yaparken hangi yöntem araçlarını kullanacağım? Bunlara cevap aramak gerekiyor. Bu sorulara alınacak tatminkar cevaplar çerçevesinde araştırmada amaca ulaşmak için belirli bir yol takip etmek, yani hazırlık, veri toplama ve yazma olmak üzere 3 ana araştırma aşamasını adım adım geçmek gerekir. Bu aşamaların ayrıntılı bölümlerini açıklayacak olursak öncelikle bir konu belirlemek gerekiyor arkadaşlar çalışmaya başlamadan önce. Araştırmacıyı konuyu belirlerken dikkat etmesi gereken hususlar vardır. Bunlar orijinallik, Araştırma bilime bir yenilik getirmeli, bilinenlerin tekrar olmaktan kaçınılmalıdır. Araştırmanın bilime katkı sağlaması için bilinmeyenleri keşfedici, sorunlara çözüm üretici veya bilinenleri geliştirici olmalıdır. Bunun için konuyu belirlerken konunun daha önce incelenip incelenmediğini tespit etmeli ve orijinal olmasına özen gösterilmesi gerekir. Bunu yapabilmenin yolu konuyla ilgili bibliografya, yani literatür taraması yapmaktır. Tarama sonucu konunun daha önce incelenip incelenmediği, incelenmişse hangi yönlerden ve boyutlardan ele alındığı, eksik kalan noktaları tespit edilebilir. Böylece incelenmiş bir konu tekrar edilmemiş olur ki bu durum bilime katkı sağlar ve orijinallik açısından büyük önem arz eder arkadaşlar. İlgi, araştırmacı çalışmayı düşündüğü konuya ilgi duymalı, çıkacak sonuçları hakkında heyecan taşımalıdır. İlgi yokluğu zaman uzadıkça bezginlik yaratır ve araştırmanın basitleşmesine veya yarım bırakılmasına yol açabilir arkadaşlar. Önem, araştırılacak konu bilime yaptığı katkı, toplumsal gereklilik veya sorunlara çözüm üretme gibi yönleri taşımakla önem kazanır. Bu nedenle seçilecek konu zamanın israf olmaması, maddi harcamaların boşa gitmemesi, zihinsel faaliyetlerin ve kafa yormaların boşa harcanmaması açısından araştırmaya değer önemde olmalıdır. Bilimsel yeterlik, araştırılacak konunun gerektirdiği bilgi ve diğer donanımlara, yani yabancı dil bilmek, eksik eski yazı okumak, analiz programlarını bilmek gibi yetkinliklere sahip olunması gerekiyor arkadaşlar. Veri analiz programları var mesela. Onları falan bilmek gerekiyor. Araştırmacının öğrenim durumu, öğrenim alanı ve bilimsel kapasitesi konunun gerektirdiği bilimsel yeterliğe sahip olmaması durumunda doğru ve sağlıklı bir araştırma yapılması oldukça güçtür. Bu güçlük karşısında grup çalışması önerilebilir. Yani konunun gerektirdiği bilimsel alanlarda uzman kişiler görev alarak bir grup oluşturabilir. Böylece bilgi birlikteliği sağlanır ve araştırma bilimsel dayanışma ile sıhhatli bir şekilde yürütülür arkadaşlar. Alan araştırması, araştırılacak konu alan araştırması gerektiriyorsa alana gitme imkanı olmalıdır. Araştırma konusu hakkında veri toplama araçları, olayın gözlemlenmesi, coğrafyanın tatbikatı, ilgili kişi veya grupların görüşlerinin alınması gibi kaynaklara dayanıyorsa bunlara ulaşma imkanı bulunmalıdır. Bu imkana sahip olunmaması durumunda konuya ilişkin veri toplanamayacağından araştırma sonuçsuz kalır ve bir anlam ifade etmez arkadaşlar. Kaynak bulma, araştırma konusuyla ilgili yeterli düzeyde kaynak bulunabilme imkanı olmalıdır. Yani kaynakça çeşitliliği mümkün olduğunca yardımcı kaynaklar, akademik yardımcı kaynaklar çok olmalı. Çok az kaynak bulunmaması kadar aşırı derecede kaynak bulunması da araştırmayı kaotik bir düzene sokar arkadaşlar. Çok aşırı kaynaktan elde etmemek gerekiyor. Doğrudan veya dolaylı bütün kaynaklar toplanmalı, daha sonra ilgili kısımlar alınmalıdır arkadaşlar. Parantez içerisinde bir örnek belirttim arkadaşlar. Mesela Metin yazarken yüksek lisans tezlerinde ve bitirme projelerinde ve ödevlerinde özellikle metin içinde atıflar yapılması gerekiyor. Eğer metin içinde atıf şeklinde, dipnot şeklinde değil de metin içinde atıf şeklinde yapıyorsak yazarın soyadı, kaynağın yazarın soyadı, kaynağın yılı ve sayfa numarası şeklinde atıf yapmak yeterlidir. Örnekte olduğu gibi Tosun 2015 sayfa 13-14 gibi arkadaşlar. Bunun gibi her kaynak bilginin kısa künyesi metin içinde olması gerekiyor. Araştırmacı bu özelliklere dikkat ederek kendine uygun konuyu belirlemesi gerekir. Saydığımız özelliklerden yola çıkarak. Konuyu sınırlandırmak. Günümüzde genel araştırmalardan ziyade derinliği olan araştırmaları yapmak daha önem kazanmıştır. Derinlemesine bir araştırma yapılabilmesi için konunun sınırlarının veya çerçevesinin iyi belirlenmesi gerekmektedir. Ancak araştırmanın başlangıcında konunun çerçevesi kesin çizgilerle belirlenemeyebilir. Bu durumda ileride değiştirilmek kaydıyla başlangıçta esnek bir çerçeve çizilebilir. Yani taslak oluşturulabilir ve araştırma ilerledikçe elde edilen verilere göre çerçeve genişletilebilir veya daraltılabilir arkadaşlar. Yani taslak genişletilebilir veya daraltılabilir. Konuyu sınırlandırmak için zaman, mekan, yani coğrafya, olay, olgu gibi çeşitli sınırlandırma yolları kullanılabilir. Zaman bakımından belli bir tarihi, tarih aralığını, dönem veya devri ifade eden şeylere, sınırlandırma yöntemine zaman bakımından sınırlandırma diyoruz. Örnekler mesela 20. yüzyıl Avrupa siyasi tarihi. Genel olarak Avrupa'nın tarihini almadık, Avrupa siyasi tarihini aldık. Avrupa siyasi tarihinde 20. yüzyıl dönemini işledik sadece mesela. Bu şekilde sınırlandırdık. Mesela Kanuni Sultan Süleyman devri 1520 ile 1566 Osmanlı eğitim sistemi. Burada da sınırlandırma yaptık tarih bakımından farkındaysanız. Ve Demokrat Parti iktidarının ilk 3 yılındaki iktisadi uygulamalar mesela 1950 ile 1953 yılı arası. Burada da tarih bakımından bir sınırlandırma koyduk görüyorsunuz. Fakat mekan bakımından sınırlandırma ise mesela belli bir yeri veya bölgeyi ifade eder. Örnek erken Cumhuriyet döneminde Manisa. Manisa ile ilgili arkadaşlar bir sınırlandırma yaptık. Erken Cumhuriyet döneminde tüm Türkiye değil de bölge olarak sınırlandırdık. Mesela dünden bugüne yaşayan tarih Aigai Antik Kenti. Bölge olarak sadece Aigai Antik Kenti'ni incelemişiz burada da çalışmada. Literatür taraması konunun anlaşılmasını sağlar ve araştırmaya yön verecek problem, soru veya soruların uygunluğunu ve gerçek kesitini ortaya çıkarır. Literatür taramasıyla kaynak taraması veya doküman incelemesi metotlarına dayanan araştırmalarda konuya ilişkin kaynaklar veya dokümanlar tespit edilir ve toplanır. Literatür taramasına bibliografik mahiyetteki eserlerden başlamalı. Kitaplar için Türkiye bibliografisi, makaleler için Türkiye Makaleler Bibliografisi türü genel eserlerle müracaat edilebileceği gibi konuyla ilişkili bütün tez, kitap ve makalelerin kaynaklar, referanslar veya bibliografya bölümleriyle günümüzde yaygınlaşan internette kullanılabilir. Literatür taramasından elde edilecek bilgilerle konuya ilişkin önceden direkt veya dolaylı nelerin yazıldığı veya söylendiği, konunun önceden işlenen veya işlenmeyen veya eksik bırakılan yönleri, konuya ilişkin problemin boyutları, önceki araştırmalarda kullanılan yöntemler ve ölçekler, önceki araştırmalarda ulaşılan bulgular ve çıkarılan sonuçlar, önceki araştırmalarda yapılan öneriler, önceki araştırmada kullanılan kaynaklar gibi hususlar tespit edilebilir arkadaşlar. Araştırmalarda kullanılacak kaynaklar ana yani orijinal yani birincil kaynaklar ve yardımcı yani ikincil kaynaklar olmak üzere iki kısma ayrılır. Bir olaya fiilen iştirak etmiş veya çok yakından takip etmiş bir araştırmacının kaleme aldığı eser ana kaynaktır. Araştırmalar mümkün oldukça ana kaynaklara dayandırılmaya çalışılmalıdır. Ana kaynaklardan faydalanarak meydana getirilen inceleme ve derleme türü eserler ikincil kaynaklardır. İkincil kaynaklar ana kaynakların bir sentezi olup ana kaynaklara ulaşılamaması durumunda önem kazanırlar. Örneğin araştırmacının bir sosyal olayın bizzat içerisinde bulunarak gözlemlerini aktardığı bir rapor ana kaynaktır. Veya araştırmacının bir deneyi bizzat kendisinin yaparak elde ettiği veriler, bulgular ve sonuçları yayınlandığı deney raporu ana kaynaktır. Bu raporlardan alıntı yapılarak hazırlanan tarihsel veya betimsel raporlar yardımcı kaynak özelliği taşırlar. Neler kaynaktır mesela? Kitap, bülten, dergi, gazete, istatistik, rapor, yıllık, tebliğ, arşiv belgeleri, müze malzemesi, TV, radyo, internet gibi kaynaklar kullanılıyor. Yukarıda bahsettiğimiz kaynaklar yazılı kaynaklar olup bunun yanı sıra sözlü kaynaklar da bulunmaktadır. Sözlü edebiyat, ilgili veya uzman kişiler de kaynak olarak kullanılabilir. Kaynak kişiler, yetkili yöneticiler, görevliler, toplum liderleri, grup temsilcileri, özel bilgilere sahip bireyler, görgü tanıkları vesaire bunlar gibi kaynaklar da olabilir. Bu kişilerle yapılacak görüşmeler konu hakkında bilgi sahibi olunmasını sağlar ancak konuyla ilgili farklı kişilerle görüşmek değişik görüş açılarının yansıması ve konunun bütünlüğü hakkında daha sağlıklı fikir oluşturulması bakımından faydalı olur arkadaşlar. Veri toplamak ve not almak araştırma aşamasındaki son adımımız. Araştırmanın özelliğine göre veri toplama araçları kullanılır. Nicel bir araştırmanın başlıca veri toplama araçları anket, deney, kaynak incelemesi, görüşme ve gözlemdir. Bu metotlardan birkaçı kullanılarak veriler toplanabilir. Anket, deney, görüşme veya gözlem yapılmadan önce araştırmacı yukarıda belirtilen faydaları nedeniyle ayrım yapmaksızın konuyla ilgili tüm kaynakları gözden geçirmeli. Bir kaynakta araştırma konusuyla ilgili bilgi sunulup bulunup bulunmadığı, içindekiler ve indekse bakılarak öğrenilebilir. Veri elde edilebilecek kaynakların tespiti yapıldıktan sonra toplanan kaynaklar ilgiye göre okunur. Okuma sırasında şunlara dikkat edilmeli. Okuma seçici olmalı, ilgili olmayan zamanı boşa harcayacak bölümlere yüzeysel bakılmalı, kabaca geçilmeli burayı. Okuma esnasında genel çerçeveyle ilgili yani giriş, gelişme, sonuç gibi basit bir kurgu oluşturulmalı. Okuma işlemi notlar alınarak yapılmalıdır. Bu notlar aynı ebatta kesilmiş kağıtlara veya bilgisayarda kolayca ulaşılacak ve anlaşılacak türden düzenlenen dosyaya yazılmalıdır. Buna bilgi fişleme diyoruz arkadaşlar. Bu genel olarak aslında kullanılmıyor, eski bir yöntem ama bundan bahsedecek olursak bilgi fişi makale ve kitap için örneğin bir bilgiyi aynen alıyoruz arkadaşlar bilgi fişinde. Yazarın adı ve soyadı, basım tarihi, kitabın adı, basım yeri, yayın evi, sayfa numarası şeklinde yazıyoruz. Makalede de yazarın adı ve soyadı, basım tarihi, makale adı, derginin adı, basım yeri, cilt sayı, sayfa aralığı, atıf yapılan sayfa şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Öncelikle kaynak bilgiyi yazıyoruz bilgiyi fişlerken, altına da kaynakça yazımını yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıralıyoruz bütün bilgileri. Hangi konuda olacaksa bölüm bölüm dosyalandırmak da gerekiyor arkadaşlar. Ona göre bilgileri fişlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Fakat genel olarak bu yöntem değil de daha çok okuma yazma yöntemi kullanılıyor arkadaşlar. Kaynak bilgileri doğrudan yorumlayarak metne yazılıyor arkadaşlar. Öğrenciler genel olarak onu kullanıyor. Evet, benim bahsedeceklerim bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Biraz kısa oldu aslında yüksek lisans çalışmalarını, yani tez ve proje çalışmalarında nasıl bir hazırlık aşaması yapılıyor bundan bahsettik. Metin yazımına geçmeden önce tabii ki. Fakat metin yazımı, daha sonra kaynakça yazımı, metin içindeki atıflar, dipnotlar nasıl yazılıyor? Daha sonra intihal düşürme nasıl yapılabilir arkadaşlar? Bunlarla ilgili birçok video Erkan Tosun YouTube kanalında yer alıyor arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.